Dersim yöresinde öğrenci olarak okuyan Gülistan Doku yüz günü aşkındır ortada yoktur. Kızımızın akıbetini yetkililerden bir an önce cevap bekliyoruz. Biz bu konunun takipçisi olacağız. Gülistan Doku nerede?
Gülistan Doku beş Ocak tarihinden beri Dersim'de kaybedildi. Erkek arkadaşı bir polis çocuğu olduğu için evinde ifadesi alınarak serbest bırakıldı. Her şeyden önemlisi, her karış toprağı kameralarla izlenen bir yerde Gülistan Doku yüz beş gündür kayıp. Gülistan Doku nerede? Yetkililer bunun cevabını vermekle sorumludur.
Biz kadınlar soruyoruz, Gülistan Doku nerede?
Gülistan sizin de kızınız olabilirdi. Gülistan Doku nerede?
Gülistan Doku nerede?
Bir annenin çığlığına ses olalım. Gülistan Doku nerede?
Ez Gülistan Doku, sew ses roj vêrd ra, ez kotî yo?
Gülistan Doku nerede?
Dersim'de yüz beş gündür kayıp olan Gülistan Doku nerede?
Soruyorum size, Gülistan Doku nerede?
Soruyorum size, Gülistan Doku nerede?
Gülistan Doku nerede?
Gülistan Doku nerede?
Gülistan Doku nerede?
Gülistan
nerede?
Gülistan Doku nerede?
Nerede?
Gülistan Doku nerede?